Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Ferrari fiyatlarına göz atacağız. Ferrari bildiğiniz gibi küçüklüğümüzden beri en çok duyduğumuz spor arabalardan birisi. Burada bir tane 2011 model Ferrari var. 35.000 kilometrede, fiyatı 16 milyon 500 bin lira. Özelliklerine baktığımız zaman benzinli, kupe diye geçiyor. 570 beygir. Teknik özelliklerine baktığımız zaman maksimum sürat 325 km saat, yani gayet hızlı ve spor bir araba. 0-100 hızlanmasına baktığımız zaman 3.4 saniye, şehir içi yakıt tüketimi 19.7 litre, şehir dışı ise 9.7 litre. Ortalama 13.3 litre, biraz yüksek gelebilir size ama Ferrari için bence gayet uygun bir yakıt tüketimine sahip. Diğer Ferrari modellerine baktığımız zaman ki Ferrari deyince ilk akla gelen renklerden birisi olan kırmızıdır. Benzinli bir araç, 2022 model, fiyatı 35.990 bin lira, yani 36 milyon 601 beygir ve üzeri yazmışlar buraya. Arkadan itiş bildiğiniz gibi Ferrari araçlar. Arkadan görünüşü bu şekilde, egzoz şurada, arka çapraz bu şekilde, ön çapraz bu şekilde, önden bu şekilde, kokpit bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet zarif bir tasarıma sahip fakat spor bir araba. Videoyu durdurup buradan diğer özelliklerine de okuyabilirsiniz. Bir tane daha Ferrari araç inceleyip kapatacağım videoyu. Burada 2023 model bir Ferrari var. Bunun fiyatı da 38 milyon 900 bin lira. Kupe bir araç, 830 beygir. Rengi gri, arkadan itiş bildiğiniz gibi tüm Ferrari'ler, arka çapraz bu şekilde, içi bu şekilde, koltuklar, tasarım vesaire. Gerçekten tam bir spor araba. Videoyu durdurup buradan diğer özelliklerini de okuyabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.